Herkese merhabalar. Amerika'dan aldığım Barbie Fashionistas giysi setli bebekleri açmaya devam ediyorum. İki bebeğimizi kutusundan çıkarttık, özgürlüklerine kavuşturduk. Sırada kim var? Evet arkadaşlar, bu videoda kimi açacağım? Şişman bebeğimi Karina'yı açacağız. Evet, Karina Garcia onun ismi. 100 yorumu baz aldım arkadaşlar. 100 yorum içinden en çok istenen şişman bebek olduğu için bu videoda onu açacağım. Hay Allah, bunlar yine durmuyorlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda hangisini açacağımı tekrar soruyorum. Hadi hemen yorumlara. Bir sonraki... Çok özür dilerim. Hemen düzeltiyorum. Hiçbiri yerinde duramıyor. O kadar sabırsızlar ki bir an önce kutularından çıkmak istiyorlar ki çok haklılar. Diğer açtıklarım arkadaşlarıyla, kardeşleriyle çoktan buluştu. Çok iyi vakit geçiriyorlar. Bu videoda onu açacağız arkadaşlar. Ama diğerlerini tekrar gösteriyorum. Bu unicorn bebeğim. Bu kutuyu açmamı istiyorsanız unicorn yazmanız yeterli. Hemen diğerini de hatırlayalım. Petit serisinden minyon bebeğim. Kısa boylu, çok şirin, çok tatlı. Yüzünün masumluğuna bakın arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda hangi bebek kutusundan çıkartayım kararınızı verin ve yorumlara yazın. Ay, kardeşimiz gelecek diye çok heyecanlıyım. Ben de öyle pembiş, ben de öyle. Hadi onu çevirelim artık. Ve işte karşınızda Karina. Üçüzlerin kayıp olanı da bulmuş oldum arkadaşlar. Bakın, bunlar tek yumurta. Bu ayrı yumurta arkadaşlar. Çünkü bunun göz rengi farklı, yeşil. Diğerleri mavi. Hadi artık onu da kutusundan çıkartalım ve kardeşleri artık kavuşturalım. Pinky ve Sweet, sizi biraz dışarı alabilir miyim? İşimiz biraz uzun sürecek. Karina ile ilk arkadaşlarımı karşılaştırmak istiyorum. Biz kutusundan çıkartalım, inceleyelim, daha sonra sizi buluştururum. Hadi hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kaldık Karina ile baş başa. O çok güzel bir bebek, benim için çok özel. Pinky ve Sweet de heyecanla bekliyorlar. Eminim sizin de artık sabrınız kalmamıştır. Çok uzatıyorum değil mi arkadaşlar videoların başını? Gıcık ediyorum sizi. Ama beni bu halimle sevin. Aslında çok konuşkan birisi değilim ama sizi görünce çenem düşüyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum çünkü. İyi ki varsınız. Hadi başlıyorum artık. Ay, bu kıyafeti çok şeker arkadaşlar. Altı etekmiş. Bakın iki parça. Şuradan birleştirmişler. Burayı kopartayım. Ve üzeri de çok şık uzun bir bluz. Kenarları yırtmaçlı. Bunun altına şort giyebilir, tayt giyebilir, pantolon giyebilir. Etek nasıl olur bilemedim. Karar vermek için üzerinde görmemiz lazım. Evet, bu da iki parçadan oluşan etek ve bluz. Çok uyumlu değil mi arkadaşlar? Beyaz, pembe ve fıstık yeşili. Muhteşem uyumlu bir takım olmuş.
Bu da Karina'nın postacı çantası. Ve arkadaşlar 38 numaralı Barbie Fashionistas'ların giysi setinden bakın neler çıktı. 2 ayakkabı, 2 çanta, 2 bluz, 2 etek, 1 elbise ve bir de şapka çıktı. Bebeğim zaten muhteşem. Bebeğimin saçlarına bayıldım arkadaşlar. Peki sizin favoriniz bu set içinde ne oldu arkadaşlar? Bebek mi, özellikleri mi yoksa aksesuar ve elbiseleri mi? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Ve bir de videonun başında sormuş olduğum bir sonraki videoda hangi bebeği açacağımızı da yazın.
Yorumlarınızı acil bekliyorum arkadaşlar. Beni orada yalnız bırakmayın. Ve arkadaşlar Fashionistas'ın curvy modeli, yani kıvrımlı, balık etli, azıcık tombul, şişman bebeği işte böyleydi. Fashionistas'lara işte bu yüzden bayılıyorum. Gerçek hayattaki insanlara benzer modelleri var. Fashionistas'lar arasından mutlaka kendimize göre bir bebek bulabiliriz. Ben en çok saçlarını beğendim. Saçları çünkü yumuşacık ve mürdüm renginde. Daha önce hiçbir bebekte bu kadar güzel bir saç rengi görmemiştim. Bu bebekteki favoriniz neyse hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki paylaş butonuna tıklayıp videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.